Aşk alevi saç rengi, adından da anlaşılacağı gibi, sıcak ve tutkulu bir görünüm sunan etkileyici bir kırmızı tonudur. Saçlara derinlik ve canlılık katan bu cesur renk, özellikle dikkat çekici ve iddialı bir görünüm elde etmek isteyenler için mükemmel bir seçimdir. Aşk alevi, kırmızı ve bakır tonlarının birleşimiyle saçlarda güçlü bir etki yaratır. Aşk alevi saç rengi kimlere yakışır? Aşk alevi saç rengi, özellikle açık tenli kişilere çok yakışır. Bu canlı kırmızı ton, açık ve buğday tenlerde cildi canlandırır ve parlak bir görünüm kazandırır. Ayrıca yeşil ve mavi gözlü kişilerde göz rengini belirginleştirir ve etkileyici bir uyum sağlar. Esmerler de sıcak alt tonlarıyla aşk alevi rengini rahatlıkla tercih edebilir, ancak bu tonun parlaklığını korumak için düzenli bakım şarttır. Aşk alevi saç rengi nasıl elde edilir? Bu rengi elde etmek için, profesyonel kuaförler tarafından hazırlanan kırmızı ve bakır tonlar kullanılabilir. Saçın doğal renginden açık bir tona sahip olanlar için doğrudan bu renge geçiş kolay olacaktır. Ancak koyu saç rengine sahip olanlar için saçın önceden açılması gerekebilir. Evde uygulamak isteyenler için aşk alevi tonlarında saç boyaları mevcuttur. Saç rengini uzun süre canlı tutmak için renk koruyucu ürünler ve düzenli bakım yapılması tavsiye edilir. Saç modelleri ve bakımı. Aşk alevi saç rengi, özellikle hacimli ve dalgalı saç modelleriyle harika görünür. Kırmızı tonların parlaklığı dalgalı saçlarda daha belirgin hale gelir ve saçınıza doğal bir hacim kazandırır. Düz saçlarda ise sade ama etkileyici bir görünüm elde edilebilir. Saç renginin kalıcı ve canlı kalması için saç maskeleri, renk koruyucu şampuanlar ve saç serumu kullanılması önerilir.